Merhaba.
Merhaba, merhaba abim.
Takip ediyorum sizi ilk kez.
Evet, evet, evet Z dayı.
Z dayı değil mi? Ha, ya şimdi şurada bir çorba fiyatı sordum. seksen liradan başlıyor mercimek çorbası. Ben çorbayı da çok seviyorum.
seksen lira.
seksen lira. Şurada Eminönü burası. Yani belki bilenler.
Eminönü, evet. Turist fiyatıdır o.
Vallahi Eminönü'nde çorba seksen lira.
Yani yukarıda elli lira.
Öyle mi? He.
Evet.
Şimdi ben öyle bir hesap yaptım. Benim lakabım Şeker dayı. Şeker dayı belki görenler, tanıyanlar sizi tanı görmüşsünüz.
Duyduk duyduk. Sosyal medyada gördük, evet.
Ben e, ülke ve dünya gündemindeki konu başlıklarından şarkılar yapıyorum. Şimdiki şarkımda çorba fiyatını sordum. Onun şarkısını yaptım.
Hemen. Hemen yazdın.
Hemen şarkı, evet şarkım hazır.
O zaman dinleyelim abi.
Yani şimdi şöyle bir hesap yaptım. Bizim maaşlar yedi bin beş yüze düzlendi. E, seksen liradan çorba yesem sabah öğle akşam yedi bin iki yüz lira yapıyor. Maaş sadece çorbaya gitti yani.
Yanı, e, ama ekmeği de veriyorlar yanında ya. Ekme, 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 e, e, ekmeği de verin.
<laughs> Allah bereket versin. Ekmek hamdolsun ekmek. Tamam abi. Çok çok kısa ben şarkımı söyleyeyim.
Ekmeği de yanında veriyorlar. Söyle abi, buyur.
Çorba, çorba, hayatımız çorba, durumlar çorba, işler çorba, çorba olduk çorba, tarhana çorbası, mercimek çorbası, işkembe çorbası, kelle paça çorba, tarhana çorbası, mercimek çorbası, işkembe çorbası, kelle paça çorba, hayatımız çorba, durumlar çorba, işler çorba, çorba olduk çorba. Bu şarkımı paylaşın çorba severler, çorba canavarları. Gündeme oturalım, çorbaların fiyatları insin. Teşekkür ederim.
Şimdi o seksen lira dediğin mercimek mi, kelle paça mı?
Merci, mercimek kelle paça yüz kırk lira.
Abi o zaman kelle paça, ben de yüz elli diyecektim yani.
Kelle paçayı da sordum, yüz kırk lira şurada hemen.
yüz kırk lira.
Evet, isteyen gidip bakabilir. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yani bu asgari ücretli ve emekli vatandaşı çok rahat içebilir o zaman bu çorbayı. seksen lira çok para değil yani.
Şimdi ben sabah öğle akşam çorba içtim. Ben ne giyeceğim? Ne, neyle gideceğim? Yürüyerek mi, deveyle mi, neyle gideceğim yani? Ne, ne, ne yapacağım? Evde çoluk çocuk, hanım ne yer ne içer? Sade bir kişi yedi bin iki yüz lira.
Abi sen niye sen niye dışarıda çorba içiyorsun abi? Git evinde iç abi çorbanı.
Tamam abi, teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Abi evinde iç çorbanı abi.
Hadi kolay gelsin.
AK Parti hükümeti düşmanlara çalışıyor. Türkiye çalışmıyor vatandaş.
Neden öyle düşünüyorsun?
Neden böyle? kırk beş milyon düşman geldi Türkiye'ye. Onlar bizden değildi.
Kaç milyon? kırk beş milyon.
kırk beş milyon düşman var Türkiye'de. O düşmanlara çalışıyor.
kırk beş milyon.
Buna inancım yoktur. Bu hükümet böyle gider. Daha da kötüye gidecek. Bu kadar. Düşmanlara çalışan hükümet çünkü. Eski liderlerinin, Türkiye'nin liderleri başa gelemedi.
Bu gö göçmenleri mi kast göç göçmenleri mi kastediyorsun? Bu mültecileri mi kastediyorsun?
Düşmanlara çalışıyor bu hükümet. O kadar. Türkiye çalışmıyor arkadaşım. O kadar. Buna inancım yok benim.
Ne olur peki bu gidişat? Yani bu he?
Bu gidiş daha daha kötüye gidecek, daha da büyük kriz olacak, daha da Allah yardımcı olsun.
Daha da gelir mi?
Türkiye'den daha daha da kötüye gidecek. Daha daha siz bunları bilmezsiniz, onları ben bilirim. Bu hükümet ileri gidemez.
Ekonomi nasıl abi?
Neyi?
Ekonomi nasıl?
Bu hükümet ekonomi iyi değil. Bu hükümeti kazandıranlar, gelen düşmanlar kazandı, Türkiye değil.
İyi değil.
O kadar. Ama benim söylediğim bu kadar arkadaş.
Peki.
Başka çare yok. O zaman gölü de bahar Neyi?
Çözüm ne? Çözüm ne sizce? Çözüm ne?
Çözümü İş bulma grubuna gittim.
Hı.
İş bulma grubunda işe gireceğim diye kağıt veriyorlar. Halbuki ben gidiyorum da iş bulma grubunda. İş yerine gidiyorum. Adam varmış, adam almıyoruz. İş bulma grubu, grubu da yalan söylüyor. Onlar bizden değiller arkadaşlar. İş bulma grubunu sen öyle söylüyorsun, bakma. Onlar yalan söylüyorlar.
Tamam da yeni, yeni, yeni seçimden çıktık. beş ay oldu. E, fakat ha, halk bu hükümete oy verdi ve seçildi.
Seçimlerin mi? Bunu kazandığına gelen düşmanlar kazandırdı abi Türkiye'de.
Hmm.
Ama şimdi düşmanlara düşmanlar diyor da dayı.
Dayı kim gelecek dayı ya?
Öyle.
Yani bu hükümet gelen gelen hükümete biz oy verdik dayı.
Arkadaşlar konuşuyor.
Halk oy verdi. Halk düşman mı oluyor şu an? Bunun cevabını istiyorum senden dayı.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Ne hakkında?
Ben ya ben hükümetin dış politikasından memnunum. Hükümetin dış politikasından memnunum ama içeride biraz sıkıntılar var ekonomide falan. Ama onlar da her devlette var yani.
Onlar da her devlette var.
Her devlette var.
Evet. Ama dış politikasının iyi, iyi olduğunu düşünüyorum yani.
Dış, dış politika,
Ne var mesela?
Mesela dış politika derken dışarıdaki devletlere karşı dışarıdaki devletlere karşı reisin,
Anca Araplarla aramız ya.
mesela bu savaşa müdahalesi e, noktasında yeterli buluyor musun?
evet. Mesela hangi savaşa?
Hı?
Hangi savaş?
Bu İsrail Gazze e, yani Filistin savaşında yeterli buluyor musun hükümetin yaptıklarını?
Yani o, o olay için o olay için ya bence şu anlık yeterli çünkü orduyu oraya göndermesi bizim için sıkıntı olabilir abi.
Orduyu göndermesine gerek yok ki yani politik olarak, yani bürokratik olarak.
Abi bence yapılması gereken yapıldı.
He?
Yapılması gerekeni yaptı dayı.
Karışmayın dedi.
Ne yaptı?
A- anlaşın dedi. Ya kimse karışmasın dedi.
Anlaşın dedi dayı.
Anlaşılsın dedi. Uzlaşılsın dedi. Konu kapansın dedi bence.
Baştan öyle söyledi.
Bence iyi olanı yaptı en başta.
Şimdi de hastaneler bombalandıktan sonra yapması gerekeni yaptı.
Ne yaptı?
Mesela e, yurt dışında açıklamaları falan vardı.
Mesela ben bir şey diyebilir miyim dayı?
Bir saniye. Ya birer birer.
Gerekli açıklamaları yaptı zaten.
He?
Gerekli açıklamaları yaptı.
Gerekli açıklamalar.
Tamam da saldıramayız ki biz İsrail'e. Nasıl saldıralım?
Mesela
Tamam da yapması.
Kim dünya lideri?
Daha yapıyor yani. Ne
mesela Erdoğan'ın mesela Erdoğan'ın Almanya'da verdiği şeyle röportaj bence gerekli açıklama yaptı orada Erdoğan.
Ya o nasıl dünya lideri abi? Dünya lideri mi olur ya? Tamam abi.
Dedi yani İsrail bebek katilisin dedi. Netanyahu dedi. Ona bayağı şey.
Yani demek yeterli mi yani? Bebek katilisin. Hepimiz diyoruz zaten bebek katilisin. Hepimiz diyoruz. Ama yani icranın başı olarak onların daha yani böyle bir yaptırımlar yapması gerekmiyor.
Yani pek yeterli değil bence. Yeterli olmadığını düşünüyorum.
Mesela elli yedi tane İslam ülkesi var.
Evet. Evet.
Filistin için ne yapıyorlar? Bana onu anlat.
Yani mesela
Ne yaptılar mesela?
Cadılar Bayramı'nı kutlayacağına İslam ülkeleri, İslam ülkeleri Cadılar Bayramı'nı kutlayacağına şeye, Filistin'e yardım edebilirdi mesela yani.
Hı?
Ben öyle düşünüyorum. İslam ülkeleri sonuçta zengin yani. Arabistan'da petrol var, o kadar para var, her şey var.
Me- mesela
Abi Mısır kapıyı kapatmış.
Ama yeterli değil.
mesela genç e, dina, genç dinamik, zehir gibi bir adamsın.
Mesela abi Ronaldo, Ronaldo'ya evet, estağfurullah.
Mesela tamam diyoruz ki İsrail sen bebek katilisin diyoruz.
Evet.
Bebek katiline her gün Akdeniz'den yedi tane gemi kalkıyor.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya biz tamamen onlara bağlıyız yani abi.
Hı?
Affedersin.
Değişik ürünler, mesela çeliği, İsrail'in çeliği bizden geliyor.
Donumuz bile. Evet.
Akaryakıt buradan Akdeniz'den, İske,
Abi yanlış anlama, yanlış
Yani şuradan Starbucks.
İskenderun, İskenderun
anlama.
Evet.
limanından kalkıyor. Yani bir Starbucks'ı protesto etmek, Coca-Cola'yı protesto etmekle.
Abi İsrail arkasında kim var abi? İsrail, İsrail Esenyurt kadar bir yer ama.
He? Hı.
Abi ama şey yani İsrail arkasında Amerika var abi.
Hı?
Amerika var onların arkasında. Amerika gibi devletler olduğu için o yüzden güçlüler.
Peki bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde sen hatırlamazsın. Ee, Kıbrıs'a bizim askerimiz gittiği zaman da Amerika vardı.
Hı hı.
Ama biz Kıbrıs'a gittik.
Doğru abi o zaman, ama o zaman şartlar farklı diye düşünüyorum abi ben.
Hı? Şartlar farklıydı.
Evet.
Şimdi daha güçlü değil miyiz o zamana göre?
Bence de şimdi daha güçlüyüz abi.
He?
Bence şimdi daha güçlüyüz.
Ama karşımızda
Gözü karartmak lazım abi artık.
A He?
ha tabii şimdi daha güçlüyüz ama abi. Yani onu yapacak affedersin de şey yok abi yani. Güç.
Ya
Güç yok. O, o
Bence var.
o, o şey yok abi.
zaman var mıydı? İşte o zaman güç var.
O zaman ama bir iman ruhu vardı, bir şey vardı, savaş ruhu vardı.
İman ruhu vardı. Şimdi o iman gitti mi? yirmi bir yıldır İslam'a yakın bir parti iktidarda. İmanımızın daha güçlü olması gerekmiyor mu?
Abi bir şey
Gerekiyor abi.
Hı?
diyebilir miyim?
Gerekiyor.
Buyur.
İmana yakın diyorsun. on yıldır vakıflar üzerinden milyonlarca paralar çıkıyor.
Evet.
Ceplerine giriyor. Bu imana yakınlıksa bizim öyle bir imanımız yok abi. Bu kadar. Bu kadar abi.
Bu kadar.
Bu kadar abi.
Ne?
Sen, sen para çalacaksan nokta atışı abi, sen para çalıp vakıflar üzerinden kendi cebine alacaksan abi hiç yapma daha iyi.
Nokta atışı diyorsun ya.
İmana yakınlık değil abi bu. İman üzerinden parayı cebe atma.
Evet.
Açık açık söyleyeyim. O kadar türbe mürbe yapıyor. yirmi milyon otuz milyon türbenin beş milyon şişeliyor.
Mesela son yıllarda maneviyatınız e, a, yükseldi mi, eksildi mi?
Ne maneviyat abi?
He?
Maddiyat yükseldi mi abi?
Maddiyat?
E abi maddiyat yükseltmedi ki. Ma maneviyat da yükselmedi.
Mad maneviyat. Tamam, maddiyatımız eksildi diyelim.
Tamam.
Peki yani tamam maneviyatımız eksildi ama hiç değilse maddiyatımız e, yükselmesin.
Tamam.
O da eksildi abi.
He?
Tamam o da eksildi abi. İkisi de eksildi abi.
O da ikisi de eksildi.
İkisi de eksildi.
Abi benim şu an ne dine güvenim kaldı ne paraya bir güvenim kaldı. Hiçbir partiye de oymayı kullanmıyorum. Hayırlısı neyse olsun, ben saldım abi.
Geri...
Abi ben kimsenin ne evi olacağım bizim yaşıtlarımız.
Hı.
Bence kimsenin ne evi olacak, ne arabası olacak böyle arkada işte babasının parası yoksa güzel parası. Çalışan bir insan ileride buradan beş on yıl sonra ne ev alabilir, ne araba alabilir.
O zaman ne yapacaksın?
Ben kendim abi montumu kendim
Tamam.
Kaçakçılık.
çalışıp aldım. Bu montu kendim aldım.
O, o zaman ne yapacaksın?
Kaçakçılık.
Carpe diem.
Sonra illegale düşeceğiz.
O ne abi?
En son öyle oldu.
Ne demek?
İllegale düşeceğiz en son.
Ne demek?
Abi bitkisel işler.
Kar, he?
Yani abi illa gel bitkisel için abi.
Bitkisel abi.
Carpe diem. Ne?
Mahalle.
Anı yaşa.
Anı yaşa.
Abi bitkisel abi.
Cebinde kahve parası var mı? Git iç. Nasıl olsa ev araba alamayacaksın.
Git kahvene. Öyle abi.
He?
En son, en son ona döneceğiz abi.
Aynen öyle abi.
En pahalı kahveyi iç.
Aynen öyle.
Öyle abi.
He?
Gideceğiz abi. Gideceğiz en kahve.
Hayat tadını çıkar abi.
Gününü yaşa yani.
Tabi tabi günlük
Gün
Günlük, günübirlik
abi.
yaşa.
Günlük
E, gün,
yaşayacağız abi.
abi.
günübirlik.
Günübirlik yaşayacağız abi bundan sonra.
Günübirlik en iyisi abi öyle.
Aynen öyle abi.
Peki hiç mi düzelmez yani bu Türkiye?
Ha, düzelmez mi?
Güçlü bir ülke yani. He?
Abi. Şimdi beni Silivri'ye almasınlar.
<laughs>
O baştaki baştaki arkadaşım bir çıkması lazım.
Ya gitse kim gelecek?
Bu ekibin bir değişmesi lazım.
Ya bir dakika gitse Kılıçdaroğlu mu gelecek? Adam daha adam daha, adam daha konuşamıyor.
Yok.
Ülkeyi nasıl savunacak abi?
Kardeşim ülkeye ülkeye gelecek kimse yok ki.
Kılıçdaroğlu gitti zaten ya.
Ya aynı
Tamam.
Kılıçdaroğlu gitti.
Abi
Kılıçdaroğlu gitti, öteki geldi.
Ama abi.
He?
Fark
Aha,
öbürü geldi abi.
etmez.
Tamam, Özgür
aha geldi.
Kılıçdaroğlu gideceğim öbürü geldi abi.
Özel geldi. He?
Öteki geldi.
Genç, biraz daha genç mesela şeyden,
Öbürü geldi.
Tabi.
Ya abi
Kılıçdaroğlu'ndan.
Tabi.
şimdi yanlış anlama ben.
O da umut vermiyor mu size?
Türkiye'de bana göre en iyi şey, siyasetçi abi Selahattin Demirtaş'tır abi. Çünkü adam doğruları konuşuyor. Adamın diksiyonu düzgün.
Konuş oğlum böyle konuş.
Ama adamı içe, içeri attılar abi yani.
Diyeceğim bu kadar. Benim, benim
Diyeceğim
Abi medya üzerinden kandırmak çok kolay.
en benim en beğendiğim politikacı Selahattin Demirtaş'tır abi.
Medya üzerinden kandırmak çok kolay abi.
Selahattin Demirtaş.
Evet.
Evet, siz ne diyorsunuz?
Yorumsuz abi.
Yorumsuz.
Abi benim yorumum şöyle. Şimdi baktığın zaman abi evet baştakinin değişmesi lazım bence. Değişmesi gerekiyor.
Abi alsınlar oğlum, ben de.
Ama düşündüğün zaman da hani kim gelecek o da var.
Babam görmesin, baba görmesin bunu.
Onu düşünüyorsun.
Evet.
Bir kimse de akla gelmiyor. Ama hani bence abi ne yapılması gerekiyor hiçbir fikrim yok. Yani baştaki değişecek ama kim gelecek onu bilmiyorum işte abi. O lazım.
İşte yani mesele şahıs meselesi mi yoksa bir sistem meselesi mi?
Abi medya üzerinden
Sistem abi, tamamen sistem.
He?
halkı kandırmak çok kolay.
He?
Medya üzerinden halkı kandırmak çok
Sistem abi. Sisteme bağlı şahıslar abi.
Sistem meselesi. Mesela bir devlette kurumlar sağlıklı çalışmış olsa o parti iktidarda, bu parti
Din de var, medya da var.
Ama şimdi abi o kurumları yöneten
iktidarda ne fark eder yani?
Çoğu şeye yanlış haber veriyorlar abi.
yöneticiler, onun başındaki sistemin başındaki adamlar, onlar abi.
İşte onlar hükümete bağlı olmamalı yani.
Evet.
Hani e, güçler ayrılığı diyoruz ya, yargı, yasama, yürütme diyoruz ya.
Hükümete bağlı hepsi onun için abi. Hepsi birbirine bağlı abi. Dolaylı olan hepsi birbirine bağlı.
Hı?
Hepsi birbirine bağlı abi.
Aynen öyle yoluyorlar abi.
Dolaylı olan hepsi birbirine bağlı.
E, diyorsunuz gençler.
Evet.
Öyle abi.
Geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Dedim
Gelecek yok.
Görmüyorum abi.
abi anlattığım gibi abi.
Görmüyorum.
Hı?
Anı yaşıyoruz.
Kimsenin ne evi olacak abi ne araba.
Hı?
Anı yaşayacağız abi dediğin gibi.
Anı yaşıyoruz.
Anı yaşayacağız.
Ne evimiz olacak ne arabamız.
Hiçbir şey görmüyoruz gelecek hakkında. Anı yaşıyoruz.
Abi ben montu kendim aldım. Ayakkabıyı kendim aldım çalışıp abi. üç ay amelelik yaptım. Mermer taşıdım, kumaş taşıdım abi.
Tamam. Tamam.
Bunu çaldım abi. Ablamdan çaldım. Öyle abi.
Ablandan çalın.
Vallahi.
Peki bu bir kısım yaşlı dayılar, böyle dayılar diyorlar ki gençler tembel ve iş beğenmiyor diyorlar.
Aa, haklılar.
Ne
Dayı
Abi ben her işte çalıştım
diyor?
haklı mısın?
He?
yazın.
Haklılar abi.
Haklılar mı?
Yazın ben her türlü işte çalıştım.
Ben şahsım adına ben tembelim.
He? Sen tembelsin.
Ben tembelim. Ben tembelim abi. Yalan.
Dürüstçe söylüyorsun yani.
Ben değilim abi.
Dürüstüm abi.
Ben değilim abi. Ben her türlü işte çalıştım yazın.
Ben de değilim abi.
Çalışıyorsun.
Ben her türlü işte
Ben ben sabah yedi
Çalışıyoruz abi, çalışıyoruz.
çalıştım.
akşam dokuz abi.
Çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Sabah yedi akşam dokuz abi.
Ta talebe olan var mı içinizde?
Ben de ben de çalışıyorum abi.
Hepimiz
Talep,
Hepimiz talebeyiz, aynı zamanda
talebeyiz abi.
Hem,
talep, bak abi tahta var talep.
çalışıyoruz abi.
hem talebesiniz hem çalışıyorsunuz.
Tabii tabii.
Evet abi.
E niye o zaman size tembel iş beğenmiyor diyorlar?
Ha?
E işte abi onu diyenlere sormak lazım.
He? He?
Abi onlar iyi sevmişler abi.
Veya diyelim ki çalışmaya gittiniz. Hakkınızı alabiliyor musunuz?
Bence almıyoruz abi.
He?
Ben mesela abi yaptığım işi başka birine söylesem Avrupa'da abi. Benim yaptığım, çalıştığım parayı hayatta yapmaz. Asgari ücrete o işi hayatta yapmaz. Bütün gün mermer taşı, kum taşı, çimento taşı hayatta yapmaz abi. Yapmaz bence. Hakkımızı da alamıyoruz ki. Alınmıyor abi, hakkımız da alınmıyor.
Sen babanı.
Hakkımız verilmiyor.
Peki gençler, teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Peki asgari ücret, çünkü asgari ücret yirmi beş bin lira niye yapıyor?
Sağ olun.
yirmi beş bin lira ancak geçim olur. De on bir buçuk lira iş olmaz.
Açlık sınırı nerede abi? Açlık sınırı, fakirlik sınırı var abi. Hepsinin altında asgari ücret.
He, yirmi beş
Evet.
Hepsi altında abi.
bin lira geçim, geçim olur.
Lan asgari ücret yükselse diğer şeyler de artar.
on bir bin beş
İşte yani
E o zaman
yüz lira iş olmaz.
sadece asgari ücreti yükseltmek çare mi?
Bu
değil abi.
He.
işi yürütemez, daha da böyle gidiyor.
Yani enflasyonu durdurmak gerekmiyor mu? Yani asgari ücreti, emekli maaşlarını istediği kadar yükselt.
Enflasyonu durdurması gerekiyor abi en başta.
Eğer enflasyonu durduramadıktan sonra maaşların yükseltilmesi bir şey ifade etmiyor.
Ne yükseltmiş olur? yedi bin beş yüz lira mı? Az, şimdi emekli maaşı yirmi olsa yeter.
Ama yedi buçuk.
Asgari ücrette yirmi beş olsun yeter yani. O kadar. Bu
Yeter.
Bir de abi bir şey soracağım.
böyle gider. Bunun kolayı bu.
Şimdi asgari ücret on bir dört yüz olması lazım hatırladık.
Fiyatlar artar abi öyle olursa.
on bir dört yüz.
on bir dört yüz evet.
Evet abi. Şimdi düşündüğü zaman asgari ücretle geç, çalış, e, geçinen biri adam akıllı geçinemiyor abi.
Ne yapacağım? Başka çare yok. Hayır, başka çare yok. Niye de kolay
Dayı, dayı lütfen.
Dayıcım biraz sakin lütfen dayı.
Lütfen.
Asgari ücret, asgari ücretle çalışan biri geçinemiyor abi.
Ses, sesler karışıyor. Sesler. Hı.
Doğruya doğru.
Tek başına çalışıyorsa. Şimdi atıyorum evde iki emekli olsa abi yine geçinemez on beş bin lira. yedi buçuk normal bildiğim kadarıyla yedi buçuk olması lazım. yedi buçuk on beş bin liraya kiracıysa zaten on beş bin liradan fazla.
Kiracıysa yetmez. Ev sahibi ise kıt kanaat geçinir.
Ev sahibi ise işte abi çocuğu varsa yine geçinemez. Çoluğu çocuğu varsa hani artık evlenmemişse, okutuyorsa hayatta geçinemez.
Okutuyorsa.
Yani abi yani enflasyon durması gerekiyor. Biraz bu işte dengelerin oturması gerekiyor abi artık. Hani aldığın aldığın şeyler hani biraz ucuzlaması gerekiyor.
Peki sence bu ekonomik yönetim enflasyonu durdurabilir mi?
Hayır.
Durduramaz abi.
Hı?
Durduracak olsa abi
Duramaz abi, hayır.
Hı?
Duramaz.
durdur yani bir belirtisi olurdu abi durduracak olsa.
Yani yeni bir e, mali ekip geldi mesela. Mehmet Şimşek geldi, Merkez Bankası Başkanı değişti.
Hala aynı abi.
Bir kısım şeyler rasyonel politikalara geçeceğiz dediler. Geçtiler. Mesela politika faizini sekiz buçuktan otuz beşe kadar çıkarttılar. Ne diyorsun?
Hala aynı abi, bir şey değişmiyor abi.
He?
Çıkarsınlar abi, benim babam işveren. Ama bizim tekstilimiz var, on kişi pedala basıyor.
Evet.
E abi sen şimdi asgari ücreti yirmi beş lira yapacaksın. E biz iş alamadıktan sonra nasıl vereceğiz?
Sen az geri çıkar mısın?
Biz iş alamadıktan sonra ne yapacağız abi?
Hı?
Oraya yeterli kumaş, yeterli mal alıyoruz biz. Ona göre fiyat çıkıyor. Bizim kar oranımız bitiyor. E abi benim babam şu an tekstili kapatmayı düşünüyor. Herkes diyor yirmi olsun yirmi beş olsun. Küçük esnaf ne yapacak? Bir de onu düşünmeleri lazım. Öyle kolay değil abi. Herkes alsın yesin.
Nasıl şu anda tekstil piyasası?
Tekstil piyasası durgun abi.
Durgun.
Eleman yok. Da, yaşlı dayılar da diyor gençler çalışmıyor, gençler parayı beğenmiyor. Beğenmesin, haklılar. Ya biz de para veremiyoruz. Para versek vereceğiz zaten.
Tekstil piyasasında birçok çalışan da parasını da alamıyor.
Ya alamıyor abi tabii, niye alsın?
Duyuyoruz yani bunları.
Alamıyor abi, kapatan kapatana ya. Adamlar iflas ediyor artık. Biz de kapatmanın eşiğindeyiz zaten şu anda. Sabah yedide gidiyorum, akşam dokuzda çıkıyorum, kurtarıyor mu kurtarmıyor.
Peki, teşekkür ederim.
Ne demek abi?